Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle e, ikinci videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şu an bakın şurada bir tane videom yükleniyor, dokuz yüz elli megabayt. E, şu an arkadaşlar e, bu videonun iki, yani bir tane yeni bir seri başlamak istiyorum. Bu serinin arkadaşlar devam etmesi için artık böyle şey yapacağım artık. Gibi yani böyle bir şeyler yapabilirim. Bu serinin devamı için arkadaşlar iki like bekliyorum. Diğer seriye o, o kardeşimle V S serisine üç like gelirse yeni bölümü gelecek. Ee, ama arkadaşlar e, bu seri çok güzel bir seri olacak. Bu seri arkadaşlar e, alacağım. E, bir tane uygulama var zaten arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz. Chat G P T zaten bilmeyen var mı bilmiyorum artık, yapay zeka. Onu arkadaşlar bana Brawl Stars'ta görev ver diyeceğim. Bana hangi görevleri verecek bilemiyorum. Hemencik o zaman şöyle geçelim. Ben buna merhaba yazdım. Hı. Bana bir görev Bana Brawl Stars'ta bir görev verir verir misin? Evet. Bunu yazıyoruz. Görev yüz Görev yüz kupa kazan, bir dakika. Bir maçta yazayım. Bir maçta en az on kupa kazan. Sonra tamam. Tamam. Ee, bu bize diyor ki arkadaşlar hani direkt maçta e, üç ilk üçe gir diyor, tamam. En güçlü olduğun karakteri seç, bir dakika. Bir dakika, Musin yazmışım. Kodla. Tamam arkadaşlar, kodla ilk üçe girmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Allah. Koltuğunu seçtik. Başka ben şu kostümü kullanmıyorum. Şu karameli koltuğu kullanmıyorum. Ben bunu kullanıyorum. O zaman e, tek hesaplaşma diyor. Solo soloydu herhalde değil mi? Doğru hatırlıyorum. Abi çünkü onu burada alabiliyoruz. Çünkü dokuzu orada alamıyoruz. English or Evet. E, şimdi bakalım. İlk üçe girmeye çalışacağız kodda.
ChatGPT'nin görevi arkadaşlar. Ya sen orada bittin mi? Bittin. Sen orada kurtulma ihtimali yüzde bir falan. Ama Janet'ciğim. Bak biz böyle anlaşamayız. Bak kodda zaten ilk, ilk üçe girmem lazım. Gel gel. Gel. He, böyle kaçarsın, hadi ağlama. Şöyle bunları da Allah bir dakika. Oo! dokuz yüklü bir dakika. Ben niye ağzımı elime elimi ağzıma götürdüyse. Evet, ağzımı elime götürüyorum. Ben ne yapıyorum ya? Neyse şimdi şöyle gidelim. Burada arkadaşlar videolarıma abone ve like gelmiyor. Ee, lütfen videolara like atıp e, kanala da abone olun, e, olmayı unutmayın. Evet hocam, hadi son iki kişi. Var birazcık pusalım oğlum. Ne, ne yapalım oğlum? İki yükümüz var zaten. İki yükümüz var, ne yapalım? Ya ben her türlü kaçarım da. Bir yerleri kırarım falan da. Aha dört. Aha üç. İlk üçe girdik. Tamam, çok güzel. Beni ortadan kaldıracak da büyük ihtimal çünkü beş yüklü var. Bende de olan bak, bende de olan bak lütfen. Teaming şu anda çok olmuyorum. Eskiden bayağı aşırı bir fazla oluyordum. Bunu salacağım biliyordum zaten. Evet, ilk üçe girdik. Birinci görev tamamlandı. Ve bu arada sizlerle birlikte yirmi sekiz bin dokuz yüz bir olduk, evet. Başka görev ver lütfen dedim. Evet, ne lan? Tamam. Çüş. Oğlum bir dakika. Ee, karakter diyeyim. Önerir. Lütfen diyelim de anlasın. Karakter öner lütfen dedik. Bize arkadaşlar bunu önerdi. Ama ilk önce bizi bu ilk önce bizi bul önerdi. O yüzden bunu yapacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, Heist moduna gideceğiz. Yani soygun moduna gireceğiz. Ve yüzde elli hasar veremem abi, o kadar değil. Şimdi hemencik soygun moduna geçiyoruz. Soygun modu yokmuş. Şurada var mı? Burada aynı savaş var. Soygun modu başka var mı? Başka soygun modu yok. Tamam, o zaman hemencik e, bu görevi atladık.
Başka bir görev ver lütfen. Tamam. Diyor ki burada Monty Bounty moduna en iyi oynadığı savaşçı. Burada arkadaşlar bize yıldız kapmaca bunu seçti. Bir karakter öner diyelim vallahi yemin ederim. Bounty Piper Piper önerdi. Piper önerdi değil. Piper önerdi. Tamam. E, Piper'da arkadaşlar e, biz şey yapıyoruz. Yeniyoruz. Tamam bir dakika. E, şuradaki görevlerini tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. beş düşmanı kesmemiz lazım. Görevimiz bu. Piper'ım nerede? Heh, Piper'ım burada. Hadi bakalım. Ee, neydi? Yıldız kapmaca. Oha, oha. Böyle bir şanssızlık olmaz ya. Senin şanssızlığını seveyim ben ya. Ama bir dakika. Başka bir görev verir misin lütfen yazdım. Sega modu ne lan? Bu değil. Bu, bu kalırdı. Aynı mesajı bir daha yazalım. Evet, versin bakalım. Bak şu an düşünüyor bak. Hı. Hele şükür. Tamam. Yazamıyorum. Tamam. Savaşçı dedim. Tamam arkadaşlar, El Primo ile ee, üç tane yük toplamamızı istemiş. Üçüncü görev olsun. Yemin ederim. Evet, şimdi hemencik buradan El Primo'yu seçiyoruz. Burada az önce birazcık sesi, oğlum korktum yemin ederim. Bu ne? Show time. Show zaman. üç yüz kırk. Oğlum bir dakika. Oha. He tamam, pardon.
Evet arkadaşlar, El Primo üç yük toplamamızı istemiş ama kutulardan. Şuna sayılmaz. Ben orada benim buraya atlamam lazımdı. Canım az ama onun şimdi o beni bak işte bak. <gasps> Oo! Of, nasıl yaptım lan ben onu? Helal olsun yazın lan bana. Sen buradan ben ben buraya vururum arkadaşım ya. Evet. Oğlum. Şöyle birazcık canlı olsun. Evet arkadaşlar. En az üç tane yük topladık. Güzel. Görevimizi tamamladık. Şimdi maçı kazanmakta. Yapalım. Atamadım oğlum, ultiyi atamadım. Şey atıyorum. Vuruşu şöyle şöyle yapıyorum. Ses ses geliyor bak böyle tak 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 diye. Ben yaptım da az önce. O yüzden. Şimdi evet, bu görevi de tamamladık. Şöyle e, yemin ederim şöyle yazalım başka. Verir verir misin yazalım. Tamam. Evet tabi işte. Evet, takım oyun ustası ne bu? Gem Grab. Elmas kapmaca gireceğiz. Tamam. Savaş öner lütfen yazalım. Bu da önerdi. Evet arkadaşlar. Burada e, bu da arkadaşlar. Maç e, yok. E, en az beş elmas toplayacağız evet. O birazcık daha zor olsun. Burada bunun da zaten bende bir sürü kostüm var. Şu üç hariç. Şöyle göstereyim. Hatta dördü de olabilir. Neyse hemencek şimdi o zaman Gem Grab'e geçelim. Evet. Buraya en az arkadaşlar beş yük toplamamız lazım. Pardon, beş elmas ne yükü lan? Hı, video kaç dakika olmuş, tamam. Arkadaşlarım bakın. Yükleri bana salıyorsunuz, tamam mı? Siz sadece savunuyorsunuz. Aa, çok güzel gelin lan. Çok güzel tamam. Hocam bakın. Siz e, şey yapıyorsunuz. Siz bana maçı salıyorsunuz, tamam mı? Siz bana maçı salıyorsunuz. Görev yapamazsak bittik. Yani bittik derken öyle anlam değil yani. Yani yapamadık olarak sayacağız da oğlum ben ne yapayım orada, ben ne yapayım? Böyle alayım da sallayayım mı ya adamı, böyle alıp böyle kollarından tutup.
Burada bir kere beş yapmamız yeterli. Şşş, ananın ya. Yaptım vallahi yaptım vallahi yaptım. Kaç kaç kaç. Çok güzel yaptım. Çok güzel geçtim. Çok güzel. Ha ha yendin şu an, yendin yendin. Şu an oynuyor. Yendiniz oğlum. Oha yeniyor. Tamam. Gel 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 gel. Bari bir, bir dakika ben şunu alayım da bari şu iki tane daha. Çok iyi. Yeme lan. Ben şimdi çıkmayayım. Buradayım. Evet. Güzel. Bu görevi yaptık. Hadi yemin ederim ki son bir tane daha görev yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şimdi hemen gidecek şuradan bir tane daha görev isteyelim chat G P T'den. Evet. Bana bir görev daha verir misin dedim. Evet. Ne bu? Ee, tek hesaplaşma gireriz. Tamam. Ee, evet. Savaşçı öner lütfen dedik. Tabii ki savaşçı. Evet. Darryl önerdi arkadaşlar. Tamam. Darryl arkadaşlar ilk üçe girmeye çalışalım. Çalışalım. Evet, ondan sonra da videoyu bitirelim. Burada çok eski yer var ya. Böyle işte kit falan vermedi. Neyse arkadaşlar tek hesaplaşmalar. Şimdi bakalım. Darryl'la ilk kaç lan, beş miydi? İlk kaç belki ilk üç de herhalde. Tamam, ilk üçe girmeye çalışalım. Benim elim niye ağrıyor? Bak hala ağrıyor bak. Evet. Sağ ol Piper'ım. Sağ ol Lazela. Bunun kaşında bir dakika, bunun kaşında arkadaşım. Allah ya abi bu sefer kalamadık ya. Neyse. Enerjisi ne yapalım? Eksi kupa yedik zaten. yirmi sekiz dokuz yedim. Ee, e, o zaman videoyu bitirelim. Ee, evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.